i mm -hmm. Merhaba, duyduğum kadarıyla bu evde çok ama çok tatlı bir çocuk yaşıyormuş... ...ve onun doğum günüymüş bugün ve ben ona bir sürpriz getirdim. Nereye bırakayım? Baba! Ya. Ah, seni çok özledim ya. Hadi geç içeri, gel. Ya baban hiç durur mu sana gelmeden? Gel buraya. Babam. Oh, aslan oğlum. Giyordum, giyordum. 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 Bakayım sana. Bir dakika bakayım. İnanmıyorum. Bu yeni yaş bayağı yaramış sana. Baksana ne kadar büyümüşsün. Gelmeseydin girmeyecektin yeni yaşıma. <laughs> Bir yaşıma daha girdim bak. Ne dedim ben sana Asla yetiştim galiba. Yani Kan ve ben çok üzülürdük eğer yetişmeseydim. Ne diyeyim ki ben sana? Çay şey içer misin? Çay şey içer misin de güzel bir şey de? İçerim vallahi. İçerim. Hatta yanına pasta da alırım. Halam yaptı fıstıklı çikolatalı. Of. Yıkılıyor. Ne diyorsun? Hadi o zaman ne yapıyoruz burada? Gel, gel. Çağım, o yüzden eğer ihbar edersen, tamam? Aa. Ay, ya, seni yalnız bırakmamış. Ne oldu? Kıyamadın değil mi? Ne? Benimkini senkinin yanına koymuşsun. ...tek de hayvan zaten sen de hapse girince. Kızı kapmışsın. Benim yıkımım senin dirilişin oldu. <laughs> Darısı başımıza. Baban aramış beni. Yarın sana zahmet olmazsa bir arasana babama. O merak eder beni iyi miyim diye. Sen niye dönmüyorsun? Dinlerler. Nasıl? Güzel olmuş mu? Ben anlamam ki. Ama güzel. Ne demek anlamam? Ya doymak için işte. Benzin alır gibi. Abimin tam tersi. <laughs> Gurme değil mi o ya? Fena. Şaşırmadım. Ben sevmem öyle yemeğe mesele eden Ya sen bu Yasemin'le... Ellerine sağlık vallahi. Ben gideyim. Nerede kalacaksın bu gece? Lambayı nereden aldın? Neden? Telefona bakmıyorsun ateş kız. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.